Yes, yes, love. Let's kill this love. Mutlu musunuz?
Ay göster.
Ha?
Özgü gel buraya.
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de sizden gelen görevler tam tamına kırkıncı bölümdeyiz. kırkıncı bölüme özel çok çok daha farklı şeyler yapacaklar sanırım. Bakalım kimlerin görevleri çıkmış. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Merhaba hepinize. Herkes yan yana duruyor. Gerçekten harika. Çok tatlısınız. Evet, şimdi ilk görevimizle hemen başlıyoruz. Bakalım ne yazmışsınız. Çok merak ediyorum. Bugün enerjim gerçekten çok yerinde. Görev yeni gelen yarışı otuz saniyede bitir. Yapabileceğimi sanmıyorum. Aslında ne kadar kötü olabilir ki ceza. Ceza Doritos risk hepsini iki dakikada hepsini bitirsin. Not, seni çok seviyorum. Ne olur hiç seçemedim. Arkadaşlar, canım arkadaşım benim. Bu parkuru otuz saniyede bitirmem imkansız. Neyse olsun, deneyelim. Ne yapalım? Ee, şimdi bir kostüm giyineceğim. Gerçi kostüm giymem bir fayda etmez sanırım. Ee, evet şimdi arkadaşlar siz gelin, aynı zamanda ben robota bir anda ışınlanmayayım çünkü o zaman gelmiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ya nasıl yiyeceğim? Yiyemem. Olmaz. Yiyemem. otuz saniyede bitirmek zorundayım. Ya bir şey diyeceğim, hepsi bu kadar zor değil değil mi arkadaşlar? Yani biri o kadar zor diye hepsi öyle olacak diye bir şey yok. Değil mi? Başlıyorum, hazır mısınız? Admin'in motoruyla deneyeceğim. Ama yavaş gidersem kazanamam. Huu, hadi bakalım. Şimdiden bir saniye oldu bile. Hadi hadi. Aa, eksi beşi almam gerekiyordu, eksi beş saniyeyi. Hadi hadi lütfen. Lütfen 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 lütfen. Arkadaşlar sanırım kazanacağız ha. Ne dersiniz? Aha. Ya hayır. Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar. Ne oldu böyle ya? Hayır ya. Bir kere daha deneyebilir miyim? Lütfen bir kere daha deneyebilir miyim? Deneyemez miyim? Deneyebilir miyim? Söyle. Söyle, kameraya da söyle. Söyle söyle. Of ya, iki dakikada nasıl bitireceğim? Neyse arkadaşlar, deneyeceğiz. Cipsimiz gelsin. Evet. Arkadaşlar çok zor bir görev bu. Of. Ay acı kokusu geliyor yemin ederim. Şimdi bir iki taneyle çok acı olmuyor.
Ama üç dört taneyle bile gerçekten çok acı olabilirken siz bana iki dakikada hepsini bitirmemi söylüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kronometreyi kuralım. İçinde de şöyle göstereyim. Allah'tan paketi full doldurmuyorlar. Şimdi iki dakikamız şuraya gelsin. Başlıyorum ve başladım. Arkadaşlar yandım. Cidden yandım. Bir dakika oldu neredeyse. Çok acıyor. Uf, dayanamayacağım sanırım. Bir dakika doldu ama çok acı. Devam etmem gerekiyor. Yandım. Su su su. Çok az kaldı. Hayır, hayır. Arkadaşlar. Sıkabilir miyim? Çok acıydı ya. Başaramadım. Acı olmasına rağmen o kadar hızlı yedim ama yine de olmadı ya. Bu arada dilime bir şey olmuş mu?
Özgü, ne oldu? Ha?
Hiç.
Bir şey mi kaçırdım?
Ya.
Özgü, dilini çıkardı.
Ay şu...
Ne oldu? Boğdular Özgü. Ah, ah, Özgü, ne oldu? Bir dilini göster bakayım. Dilini mi, dilini mi göstersene? Dilini mi göster?
Acı.
Bana doğru dön. Dön bir bana.
Teşekkür ederim.
Özgü masmavi olmuş.
Acı acı.
Dilini mi boyadın? Ha?
Hı hı.
Ben bir şey kaçırdım ya.
Kalıcı dövme yaptırdım.
Of. Hadi be.
Hı, dilime.
Mavi mi?
Hı hı.
Vay.
Maya saçmalama ya. Cips.
Mavi dövme yaptım, şarkını söyleyeceğim.
Allah kahretmesin, bir bu eksikti. Ne yapacağım ya? Teşekkür ederim sayenizde dilime mavi bir dövme yaptırmış bir insan olarak bilineceğim. Ve şu anda yandığımı bilmenizi isterim. Gerçekten çok yanıyorum. İkinciye geçiyoruz. Bütün petlerine Candice Love şarkısını söyle, ceza Maya'yı sat. Bütün petlerimle nasıl olacak o? Ay hiçbir zaman bütün petlerimle söylemedim. <laughs> Nasıl olacak o peki? Bütün petlerimi çıkarmak zorundayım. Bir dakika, gerçek hayata ışınlayacağım. Şimdi arkadaşlar e, nasıl olacak bilmiyorum. Daha önce yaşamadım. Bu arada hala dilim yanıyor. Neyse. Üf, hepsi benimle dalga geçecek ya. Dilime dövme yaptırdığımı sanıyorlar. Uf Maya. Neyse. Bir, iki, üç. Aa, sanırım bu kadar sihir gücü yetmedi. <laughs> Ya şaka mı yapıyorsunuz? İlla kendimi rezil edeceğim. O kadar peti getirmem mümkün değil. En fazla dört beş tane getirebilirim. Neyse. Hadi odaklan. <laughs>
Özgü.
Özgücüm ne oluyor?
Ne oluyor be?
Ay Özgü ne oldu? Diline dövme yaptırmışsın ya, Maya söyledi. Bir bakayım.
Dilime dövme yaptırmadım Lady.
Ay Özgücüm gerçekten maviymiş.
Cidden ya, mavi dövmeymiş o.
Ne şeri?
Bakayım bir.
Vallahi yaptırdı arkadaşlar. Ah, bir göstersene.
Ya Maya!
Bana gösterdin.
Yaptırmadım.
Aa.
Ha.
Aa Özgü, bu ne be? E tamam, cips gösteriyor bize ya.
Dilim mavi yapıyor.
Biz sana dedik ki dilini göster, dilini.
Bu cips dili mavi yapıyor.
Hadi be.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Bakayım be.
Bak burada.
Aa evet. Mavi dil resmi var.
Siz bunu bilmiyor muydunuz?
Yo.
Yo, nereden bilelim Özgü Bey? Biz cips mi yiyoruz Özgü?
Sizinle uğraşamayacağım.
Aşk olsun yani. Bizim Cips mi var ya?
Bir tadına bakın derim. Süper.
İyi bakarız. E biz niye geldik böyle?
Kill This Love şarkısını söyleyeceğiz hep beraber.
Hep beraber mi?
Hep beraber.
Gerçekten mi?
Hı hı.
İyi söyleyelim.
O zaman şarkı gelsin.
Yeah yeah yeah.
Blackpink is the area.
<laughs> Yeah yeah yeah.
Yeah yeah yeah.
Şansa gatın ay gıtın ama gatın bay. Mepo meçir dıtın ay diyorum beteyar price. Inkle tap beyond test. Map the soft the gas. Takın kamcı gay. Orange sugar sare yay.
Ah, berigi sabinida. Ah, berigi samiki do we gonna be sending we wo.
Arabada kediler bu şey, yani bir şey, ama ki şey, barı sarı barı sarı barı sarı barı abone.
Maybe, maybe you, get me, seni is boy.
Ika, yuka, harime, kirimo, arize, karabasai, anasai, amasai, kada.
Okay, I will say go race. Oh, sir, I will say you see. What you say, go say
Yeah, yes, love.
Let's kill
Let's kill
Let's kill this
this
this song.
love.
love.
Yeah, yeah, yeah. Ram pa pam pa pam pa pa.
Ram pa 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 pa.
Let's kill this love.
Let's kill this song.
Ram pa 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 pa.
Ram pa pam pa pam.
Ne Özgü ya?
<laughs> Like if send up it's of I with it I go with you. You are crazy, thank you baby. I love it in yum yum.
Oh my God, thank you, thank you, stepping, thank you.
Let's stop
Ben söyleyeyim Özgü. Thank you, seni, video, ama, seni geç ismail. You go, you go.
Allah kahretsin, rezil oldum.
Önüme, kelimar, önüme, serive, basar.
I'm a say, you the gay. I'm a say girl, are you so good?
Allah kahretsin be. Allah kahretsin.
You say, la so so.
Let's
Let's kill
Let's kill this
kill this love.
this song.
love.
Yeah, yeah, yeah. Ram pa pam pa pam pa pa.
Ram pa pam pa pam pa pa.
Let's kill this love.
Let's kill this love.
Ram.
Ram pa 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 pa. Ne Özgü ya? Ne var be?
Rezil ettin. Rezil ettin. Rezil.
Ne?
Ağzını.
Boy. Özgü dönsene şarkıya.
Ha, yine bu zor.
Yeah.
The best is for you say, yeah.
Say, yeah.
You must this love.
We must kill this love, yes, stop my sugar, kill this love, yes, kill my sugar.
Kill this love, kill this love.
Yeter! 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 Yeter!
Ne oldu be?
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne güzel söylüyorduk.
Deli misiniz siz?
Özgü ne var?
Şarkının içine ettiniz ya!
Bir dakika, bir dakika Özgü. Ben söylerken niye öyle bakıyorsun ya? Bin sen çağırdın söyle diye, tamam mı? Hayret bir şey ya. Herkes söylüyor, eğleniyor. Ben söylerken bakıyor bön bön.
Ya ne var Vesile, ne güzel söylüyorduk. Niye Özgü durdu şarkı? Bir daha aç hadi söyleyelim.
Ya siz deli misiniz arkadaşım? Hep beyazlar diye çıkıyor sesiniz.
Hadi.
Yapmayın gözünü seveyim ya.
Ne var Özgü be?
Ne şerif?
Özgü bu taraftan ben, bu tarafta.
Tamam pardon.
Ne?
Hepiniz birden çıkmadınız hiç. Bana çok baskı uygulanıyor. Ben hepinizi geri gönderiyorum.
Ya Özgü bir dakika.
Bana çok baskı uyguluyorsunuz.
How you like that şarkı?
Oh, çok baskı uygulanıyor. kırkıncı bölümü özel çekim, özel seri çekelim dedik. Videonun içine ettiniz. Görev Vesile'nin fotoğrafını çek. O fotoğrafı telefonunun duvar kağıdı yap. Ve Vesile'ye göster. Sonsuza dek öyle kalsın. Ceza yapacağım. Ceza ne? Kartopu gerçek hayattaki yüzünü göstersin. Tamam. Not seni ve petlerini çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben sizi çok seviyorum. Tamam, şimdi kartopu çıkarıp ikna edeceğim. Çünkü hayatta öyle bir şey yapmam. Vesile yok. <laughs> Benden çıkmaz o. O benden çıkmaz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kartopu!
Merhaba.
Gerçek ses tonunu kullanır mısın lütfen? Videoda değilim.
Neden Özgü yok?
Gerçek ses tonunu kullanır mısın?
Özgü yok. Sen beni kandırıyorsun. Videodasın sen ya.
Ulan hiçbir şey anlamıyorum. Bir bunu mu anladın? Bir bunu mu anlayacağım tut.
Özgü ya. Ne oldu ya?
Şey, e, nasılsın?
İyiyim Özgü sen?
Arkadaşlarımıza öpücük gönderelim mi?
Aa, gönderelim. Hadi.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor Özgü. İyi ki kurtardın beni ha.
Evet, çünkü ben sana çok değer veriyorum.
Oo, teşekkür ederim.
Ve evet, rica ederim ve e, o zaman en sevdiğin sahibin için bir şey yapar mısın?
Ben de seni çok seviyorum. Tabii ki Özgü yok. Benim var ya, senin için yapamayacağım hiçbir şey yok.
Emin misin?
Söyle, eminim Özgü, sen beni ölmekten kurtardın. Ben öldüm, sen beni geri getirdin. Ne yapamam ki senin için? Her şeyi yaparım. Söyle.
Gerçek hayattaki yüzünü gösterir misin?
Oo, Özgü ya.
Lütfen.
Keşke Başka bir şey isteseydim biliyor musun?
Lütfen.
Ben yapamam Özgü.
Neden?
Yok Özgü, ben yapamam.
Lütfen kartopu.
Yok Özgü ya. Benim o karnım ağrıyor ne?
Bağlı mı?
Karnım ağrıyor Özgü ya.
<laughs>
Boş ver sen. Boş ver. Ne, ne için istemiştin?
Hasta mısın?
Yok.
Hasta mısın? <laughs>
Özgü ne olmuştu da istedin sen bunu benden?
Ee,
Söyle.
kusura bakma, söyleyemem.
Ya tamam.
Benimle bir daha konuşma, tamam mı?
Tamam peki o zaman.
Benimle bir daha konuşma.
Israr etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Tamam.
Benimle bir daha konuşma.
Senin, senin sinirlerin bozulmuş. Boş ver. Tamam.
Ne?
Boş ver Özgü.
Sinirlerim mi bozulmuş?
Bir şey olmaz Özgü. Sinirlenme tamam.
Seni çok seviyorum.
Bir şey diyeceğim.
En sevdiğim.
Özgü bir şey sorabilir miyim?
Hayır.
Bir şey soracağım. Özgü, bu görev ceza mı?
Evet.
Vah vah.
Hiçbir şey anlamıyorsun. Bunu dediğim için her şeyi anlıyorsun değil mi?
Anladım Özgü ya.
Aha.
Oley değil mi? Aferin bana.
Benimle bir daha konuşma.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kartopu saf mısın?
Ne oldu Özgü ya?
Bunu bile anlamıyorsun. Satıyorum seni.
Ha, satma Özgü, neden satıyor?
Geçti geçti. Şu an satmıyorum.
Ha, tamam. Peki. E görüşürüz. Özgü koy artık ya. Ne bekliyorsun? Çok safsın Özgü ha.
Ben mi?
Hadi koy Özgü. Bay bay. Hoşça kal. Özgü artık koy ya.
Ne yaptın?
Hoşça kal.
Ne yapıyorsun sen?
Özgü koysana.
Ne yapıyorsun sen?
Hoşça kal dedim Özgü.
Senin sesin değişiyor.
O diyor. Ha. Neyse. Hadi koy. Özgü.
Ya efendim?
Koysana.
Cidden.
Koy. Koy.
<laughs> Cidden korkuyorum.
Koy.
Yemin ederim korkuyorum.
Koy.
Vallahi korkuyorum.
Koy.
Gerçekten korkuyorum.
Koy.
Tamam. Tamam. Ne oluyor ya? Niye böyle oldu? Kartopu hiç böyle yapmazdı. Vesile?
Merhaba Özgücüm. Daha demin beni neden kovdun?
Yalnız bir yere gitmeliyiz. Yalnız bir yere gitmeliyiz. Sadece ikimizin olacak.
Ay niye, ne oldu?
Sadece ikimiz olacağız.
Aa, gizli görev. İnanamıyorum. Tamam gidelim.
Vesile.
Evine gitsene Özgücüm.
Sana bir şey söylesem sır tutabilir misin?
Aa, evine gidiyor musun? Evet, tutarım, söyle.
Bir şey diyeceğim. Ama aramızda kalacak.
Ne Özgü söyle.
Vesile.
Evet.
Bir saniye.
Her ne olursa olsun kimseye söylemeyeceksin.
Tamam Özgü, ben ne zaman senin sırrını birine söyledim?
Söz mü?
E söz ne zaman söyledim Özgü? Gerçekten söyledim mi?
P K X D'de çok garip şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Kartopunun sesi değişiyor.
E olabilir Özgü. Benim de arada değişiyor.
Hayır, akıllı değil. Yani artık akıllı.
Akıllı mı? Ay Özgü saçmalama.
Böyle sanki bana şey gibi davranıyor.
Bak şimdi bak. Bak şimdi. Şu arkanda gördüğün ağaç var ya.
Hı hı.
O bile dile gelir, akıllanır, aklı başında olur, düşünme yetisi kazanır. Ama senin kartopun kazanmaz Özgü.
Vesile ciddiyim. Onu sorgula.
Özgücüm. Özgücüm öyle bir şey olamaz. Tamam mı?
Tamam Vesile, bu işi tek başıma halledeceğim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Özgü, bu ne?
<laughs> Ee, Vesile buraya bakar mısın aşkım?
Ne yapıyorsun Özgü? Ay bakamam Özgü. Gene ne peşindesin?
Hiç.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiç.
Ne yapacaksın? Ay bu ne Özgü ya?
<laughs> Tamam.
Nasıl çıktım ben böyle?
Ee, yani sonsuza kadar böyle kalacakmış.
Ne yapıyorsun Özgü? Sonsuza kadar mı?
Ee, senden nefret ediyorum. Gerçekten.
Niye Özgü?
Gerçek.
Madem benden nefret ediyorsun, niye benim fotoğrafımı çektin be? Ne yapıyorsun Özgü?
<laughs> Hiç.
Ne yaptın?
Şimdi.
Ne yapıyorsun Özgü? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın Özgü?
Ee, şey.
Ne yaptın? Ne yaptın Özgücüğüm?
Mutlu musunuz?
Ay göster.
Ha? Mutlu musunuz şimdi? Ha? Her şey yolunda mı?
Ay inanamıyorum. Sen benim resmimi duvar kağıdımı yaptın telefonuna. Ay inanamıyorum.
Mutlu musunuz?
Gönlümü fethettin Özgü. Bu hareketinle var ya. Ay inanamıyorum. En sevdiği pet benmişim de.
Şöyle.
Haberim yokmuş mu? Ay çok teşekkür ederim.
Bu arada Vesile, bu sırrı tek başıma çözeceğim.
Ne? Ay Özgü bir sır yok ortada be.
Bana inanmıyorsun ama ben bunu hissettim Vesile.
Ne Özgücüm?
İnanmıyorsun değil mi Vesile?
Ay neye inanayım Özgü, saçma sapan bir şeye inanmışsın. Kartopu akıllı diyorsun be.
Sana,
Dünyanın sonu geldi demek gibi bir şey bu.
sana ses kaydını alıp göstereceğim, tamam mı? Bana inanacaksın.
Ay tamam Özgü ha. Aman da sen benim resmi duvar kağıdımı yaptın.
Kartopu konuş.
Merhaba Özgü, ne oldu ya?
Hmm.
Ne oldu Özgü?
Senin sesin değişiyor.
Değişmiyor Özgü ya. Sen nereden çıkardın benim sesimin değiştiğini? Ne oldu Özgü ya?
Hmm, tabii.
Koy beni Özgü.
Ee, iki artı iki.
Acil işim var benim. Bir.
Şaka yapıyorsun değil mi? Ses kaydı aldım bildin.
Yok be. Ses kaydımı alıyordun.
Her neyin peşindeysen bunu çözeceğim.
Yok Özgü.
Gerçekten.
Benim ben. Senin en sevdiğin petin ben ya. Ne yapıyorsun Özgü ya?
Gerçekten korkunç olmaya... Gerçekten işler korkunç olmaya başladı. Sen kartopu değil.
Özgü koy beni. Koy beni Özgü. Koy beni.
Tamam. Devam edeceğiz. Bir sonraki göreve geçelim ama arkadaşlar ne olursa olsun, her ne olursa olsun ben bu sırrı çözeceğim. Gerçek hayata ışınlanıp, gerçek hayatta P K X'de ışınlanıp sizin için bu sırrı çözeceğim. Söz veriyorum. Şu ana kadar hiçbir şeye seçilmedim ama yine de umudumu kırmayıp bir kere, bir kere daha şansımı deneyeceğim. Ya bak arkadaşlar, istediğinizin peşinden koşarsanız eninde sonunda olur o. Görev iksirlerle pet ol, sonra birisinin peti gibi davran. Bir dakika boyunca ceza Maya'ya Mia'yı sattım diye şakalayıp not hiç seçilmedim. Tamam. Okey. Neyse arkadaşlar zaten e, Maya'ya sinirliyim. Kimse bana inanmıyor. Neyse pet olup birinin petiymiş gibi davranacağım. Okey, bunu yapabilirim. Şimdi
Maya'yı da çıkarayım.
Maya'yı da çıkarayım bu arada. Aha, iksir var. İşte bu. Maya'yı da çıkarayım. Maya!
Ne oldu Özgü? Niye bizi gönderdin?
Ya Allah bismillah.
Özgü neredesin?
Aha. Evet, ben bunun petiyim.
Pet misin?
Evet.
Sen pete mi dönüştün?
Evet.
Özgü!
Ben petim.
Özgü sen pete mi dönüştün? Ay inanamıyorum artık. Eşitiz Özgü. Ha?
Yok.
Gel hadi seni pet. Ah! Ah! Pet sepetindeki odama götüreyim. Artık hep benim odamda kalacağız.
Hayır Maya.
Tamam mı?
Hayır Maya.
Sen kimin petisin? Ha?
Maya hayır.
Kimin petisin Özgü?
Kimsenin peti falan değilim Maya.
Özgü, Özgü, Özgü gel buraya.
Maya.
Gel artık hep birlikte kalacağız pet sepetinde, tamam mı?
Gider misin buradan? Buradan gitsene, istemiyorum.
Ya kendi arkadaştan buldun ya.
Maya. <laughs> Senden.
Özgü. Neredesin?
Aha.
Özgü gel hadi gel.
Merhaba.
Aa, Özgü. Gel insana dönüştün ama.
Gelme.
Özgü.
Gelme.
Hadi gel benim odamda kalalım.
Hayır.
Gel benim odama sığarız be.
Seni istemiyorum, tamam mı?
Bir tane yatak koyarım oraya, döşek koyarım ha.
Maya git.
Gel Özgü sepetteki odamda birlikte Sana bütün sırlarımı anlatırım.
Maya git. İstemiyorum.
Özgü sabaha kadar pijama partisiyle dedikodu yaparız ha. Özgü, Özgü hadi gel gidelim.
Maya, dur sana bir sır vereceğim.
Gidelim mi? Oh, gerçekten sır.
Hı hı. Aslında sır değil. Diğerlerine söyledim ama bana inanmıyorlar.
Hadi o, ben sana inanırım Özgü.
Gerçi sadece Gerçi sadece Vesile'ye söyledim.
Ne? Sen ilk Vesile'ye mi söyledin, aşk olsun?
Maya, P K X D dünyasında bir şeyler oluyor.
Ne? Ne oluyor be?
Daha önce hiç olmamış bir şey.
Ne oldu?
Hiç kimse çözememiş.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Kartopunun sesi değişiyor.
Öf Özgü ya. Bu muydu be?
Ya kimse kimse bunu ciddiye almıyor. Kartopu akıllı.
E sesi değişiyordur, grip olmuştur.
Kartopu öyle değil.
Boğazı acımıştır. Ne?
Kartopu gerçekten akıllı.
Ya Özgü ya, saçmalama ya. Senin kartopun mu akıllı? Ay sen de var ya petini üstün göstereceğim diye ne yapacağını şaşırdın Özgü.
Böyle sesi nasıl anlatsam çok kalınlaşıyor.
Ne?
Robot beyanımsıncı oluyor. Ya tabii ki robot beyanımla arkadaşız şu anda ama o değil. Bir şey sanki bir canavar.
Değil.
Robot beyanımdan daha da öte.
Ay Özgü, sen korku filmi falan mı izledin?
Bir sır var Maya.
Ha? Ne sır var Özgü? Yok bir sır.
Benim benimle çöz.
Hadi gel pet sepetine gidelim.
Bu sırrı benimle çözmeyeceksin değil mi?
Sabaha kadar dedikodu. Çözelim mi?
Çözmeyeceksin değil mi?
Çözelim. Ben senin yanında gelirim Özgü.
Gerçek hayat.
Macera olur. Aa, çok güzel vakit geçiririz.
Sen ciddi değilsin.
Hayır, tamam tamam. Vallahi ciddiyim Özgü. Özgü, yarın gidelim. Ben gözlüklerimi takayım, çok ciddi olayım bu arada.
Emin misin Maya?
Eminim Özgü.
Evet arkadaşlar ve bugünkü videom kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.